Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, tam merkezde bir kupa dörtlüsü var. Kupa dörtlüsünde yalnızlıktan bahseder ve aklında biri var arkadaşlar. Ve onu düşünüyor arkadaşlar. Şöyle sesi kısalım ve burada diyor ki bu düşündüğün kişi için harekete geçmen lazım. Böyle elim kolum bağlı şeklinde oturman senin için hiç de iyi değil. Madem onu bu kadar çok düşünüyorsun, bu kupayı al ve ona götür diyor arkadaşlar. Burada böyle ilahiden uzanan bir el diyor ki bu yalnızlıktan çıkabilmen için harekete geçmen lazım ve bu kupayı alıp ona götürmen lazım diyor. Ve diyor ki ben çevre etkisiyle ya da araba kartı bazen aileyi de temsil etmekte arkadaşlar. Aile etkisiyle ben gitmek zorunda kaldım. Mecburdum gitmeye. Ya diyor ki benim bir ailem vardı. Hayatımda belki bir eş, bir partner vardı. Ya da kendi anne, baba, kardeşlerden oluşan bir aile baskısıyla, çevre baskısıyla mecburdum gitmeye dediği bir durum var. Şimdi ya burada bir taşınma olmuş, ya iş, kariyer, parayla ilgili denize kıyı, şehirler arası, ülkeler arası bir yere gitmiş de olabilir aklımızdaki kişi. Bütün bunlar yaşandı ve ayrılık girdi diyor ve ben diyor bir seçim yaptım. Değnek ikilisinde seçim yapmak vardı. İki kişi iki durum arasında kalan aklımızdaki kişi değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, birini geride bırakmış. Şimdi geride bıraktığı aşk olmuş. Aşkı bırakmış arkadaşlar. Dünyevi olanı seçmiş, kolay olanı seçmiş ve sizi geride bırakmış maalesef. Ve burada da çok öfkeli, çok kızgın arkadaşlar. Diyor ki ben böyle bir hata nasıl yaptım? Aslında kendisine kızıyor. Ve sadece o değil arkadaşlar. Yaptığı seçimle üçüncü kişileri mutlu etmiş. Üçüncü kişi ya da kişiler herkese göre değişir. Diyor ki ben yaptığım seçimden dolayı çok pişmanım, çok üzgünüm, çok kızgınım. En çok da kendine kızıyor arkadaşlar. Ve etrafa, özellikle üçüncü kişi ya da kişilerin bulunduğu ortamda bağır çağır hareket eden bir aklımızdaki kişi var.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da Kılıç Kralı var. Kılıç Kralı mantığa geçmiş, stratejik hamleler yapıyor, kılıcını çekmiş. Ben böyle hareket ettim, aileyi dinledim, çevreyi dinledim, bir seçim yaptım ve mantıkla yürüdüm diyor ve bunu ben istedim, ben yaptım diyor. Yani kendi kendine düşünmüş, taşınmış, bir karar almış. Bu böyle olacak, bu böyle olacak. Kendisi karar vermiş. Ve bu kılıcı böyle çekmiş arkadaşlar ve size çekmiş. Seçimini de üçüncü kişilerden yana yapmış. Onlar da mutlu olmuş. Şimdi yine burada üçüncü kişiler var. Diyor ki ben üçüncü kişilere yüzümü döndüm, sana da arkamı döndüm. O tarafı seçmek zorundaydım. Tabii diyor. Ben bu seçimi yapınca diyor sen yıkıldın. Ben senden gidince sen yıkıldın. Bunu da biliyorum diyor. Burada çok akıllı konuşuyor. Dikkatinizi çekerim. Ne yaptığını çok iyi bilen ve sonucunda size ne kadar yara verdiğini, sizde ne kadar hasar bıraktığını bilen birinden bahsediyorum. Adeta konuşuyor değil mi arkadaşlar? Bakın burada diyor ki ben üçüncü kişilerden sebep stratejik hareketler yaptım ve seni yıkıma uğrattım. Mecburdum gitmeye diyor. Üçüncü kişiler ve üçüncü kişiler. Bakın çevre. Hep onu bunu şunu konuşuyor. Çevreye çok oynayan ve çok öfkeli, çok kızgın, seçim yaptığında da yine o çevreden çıkmayan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Sizi yıktığının da farkında. Size arkasını dönerken belki de bazılarınız da hiç konuşma bile yapmadı. Öyle bıraktı ve gitti. Bıraktı ve gitti. Olduğu gibi bırakmış. Hani olduğu gibi bırakmak nedir biliyor musunuz? Bana sorsanız salıvermiş, su akar yolunu bulur. Yani olursa olur, ileride olmazsa da olmaz. Bunun gibi böyle bir rahatlık. Çünkü burada önünde bir maddiyat ve maddiyat var ve oraya odaklanmış arkadaşlar. Evet. Kupa dörtlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Bakın. Kupa sekizlisi, tılsım sekizlisi çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın. Tılsım sekizlisinde çalışmak, emek vermek var. Ve burada çalışıp yorulan biri var arkadaşlar. Diyor ki ben çalışmaya gittim. Ben iş, kariyer, parayla alakalı durumlarla ilgili böyle hareket ettim diyor. Böyle hareket etmek zorundaydım diyor bir de.
Araba kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kupa şövalyesi. Şimdi zamanında çevreyi ya da aileyi, çünkü araba kartı hem çevre hem aileyi anlatır. Onları dinledim. Onlara göre hareket ettim. Onlara bıraktım kontrolü diyor ama evet onları dinlemiş ama sonrasında da bakın kupa şövalyesi olarak diyor ki geri döndüğümde kupa şövalyesi olarak sana geri döneceğim. Kontrolü ele alıp sana geri döneceğim diyor arkadaşlar. Ve bu kupayı sana getireceğim diyor. Evet. Orada bunu planlamış. Şu anda orada onun planını da yapmış. Bakalım. Yine çalışıyordu arkadaşlar ama size de geri dönmek istiyor. Kılıç altılısının üzerine gelen kart kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi nankörlüktür. Çalışıp emek verdiği, mecburum gitmeye dediği, koşa koşa gittiği bu yer, bu durum her neyse arkadaşlar, arkasından öyle oyunlar dönmüş ki, onun arkasından öyle oyunlar dönmüş ki o sizi böyle yaralı bırakmış ama yaralı bir vaziyette size geri dönecek. Aklımızdaki kişi mecburdum, mecburum dediği yerde ihanete uğrayacak, nankörlük görecek, emeklerinin karşılığını alamayacak ve onu oradan göndermeye çalışacaklar. Ondan adeta kurtulmaya çalışacaklar arkadaşlar. Ve bu sebeple de diyor ki ben bu kupayı alıp sana geleceğim diyor. Şimdi kolay kolay hep derim, kimse var olan düzenini bozmasın. Ne zaman ki insanların gerçek yüzüyle yüz yüze geldiğinde, karşılaştığında, bir ihanete, bir nankörlüğe uğradığında insan değişime uğrar ve ne olursa olsun değişir. Sistem değiştirir yani. Hiç kimse kötü bir olay karşısında hiçbir şey olmamış gibi duyarsız davranamaz, hareket edemez. İşte o da iş, para, kariyer konusunda arkadaşlar ihanete uğruyor, nankörlük görüyor ve ben bunu değnek ikilisinin üzerine çektim ve Tılsım Prensi çıktı arkadaşlar. Diyor ki ben burada bazı iş fırsatları vardı. Bunları değerlendirmek istedim. İşte bu yüzden gittim diyor. İkinci olay da arkadaşlar burada. Elle tutulur, gözle görünür bir imkan, hani bir fırsat yaratıp size gelecek ve bir teklifte bulunmak istiyor. Bir sağlam teklif arkadaşlar.
Evet, kılıç şövalyesinin üzerine çektiğiniz kart kılıç yedilisi. Bakın, burada büyük kavgalar, büyük gürültüler var. Yani sözlü, umarım fiziksel değildir. Burada kavga, gürültü, öfke patlamaları, hırsızlık, kendisinden çalınan paralar, ihanet, nankörlük, iftira, dolandırıcılık, hilekarlık, haksız kazançlar. O kadar çok şey anlatıyor ki. Üst üste gelen bu kartlarda intikam almak bile var arkadaşlar. Ve en yakınındaki kişiler var ya, onlardan. Ben hiç beklemezdim, hiç ummazdım dediği kişiler onun ayağına dolanmış arkadaşlar. Ve gerçekten düşmanları var. Bakın bunu da söylemek zorundayım. Ve konu para arkadaşlar, para. Biraz da kılıç beşlisi ve kılıç yedilisiyle bilerek ya da bilmeyerek biraz haksız kazançların işi içine girmiş olan bir aklımızdaki kişi var. Kupa üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Bakın hiç iyi kart çıkmadı, görüyorsunuz. Değnek beşlisi, yine burada da gürültüler, kavgalar var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada gerçekten üçüncü kişiler bunu aklımızdaki kişiye çok kötü oyunlar oynamış. Bakın, yapılan her şeyi onun üzerine bırakabilirler. Onu çok kötü incitecekler, üzecekler, bağıracak, çağıracak, onu büyük yıkımlara uğratacaklar. Gerçekten seçim yaptığı alanda çok fena nankörlük görecek, ihanet görecek, kandırılacak, dolandırılacak. Çok oyunlar dönecek arkadaşlar. Çok ve çok öfkelenecek aklımızdaki kişi. Çok büyük öfke yaşayacak. Evet, kılıç kralının üzerine bir kart seçtim ve değnek dörtlüsü çıktı. Şimdi bakın, bütün bunları yaşarken bunu belki de gizli tutuyor, bilemiyorum. Yukarıdan aşağı baktığınız zaman daha iyi göreceksiniz. Değnek dörtlüsünde aynı çatı altında olmak istemek var. Bakın, tılsım prensi burada elle tutulur, gözle görülür bir teklifle size doğru gelmek istiyor. Ama bütün bunları yaşadıktan sonra burada da aşkını itiraf etmek istiyor, kontrolü ele alacak ve burada da diyor ki şu anda tek istediğim bu hayatta mutlu olmak. Paranın çok da önemli olmadığını, mutluluğun her şey olduğunu anlamış. Önce gitmiş paranın peşine. Bakın ne kadar çok yalan dolan kötü insanlar var etrafında. Yani çevresi kötü, çevresi bozuk. Çok bozuk bir çevrenin içinde.
Evet, değnek üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım Kraliçesi çıktı arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi'nde şimdi birincisi şöyle söyleyeceğim. Ya hayatında, yanında, yakınında birine çalışıp emek vermiş ya da buradaki Tılsım Kraliçesi sizsiniz, sizi çok güvenilir buluyor arkadaşlar. Güvenilir bir insana, sana ben arkamı döndüm gittim diyor. Aslında hiç güvenilir olmayan bu hokkabazların yanına gitmiş. Bakın ne kadar kötü kartlar. Boş yere sizi yıkmış, boş yere. Ama kendisi de yıkılıyor. Hani siz kalben yıkılmışsınız ama o her türlü yıkılıyor. Onun hem kalbi kırılıyor hem de maddiyatı gidiyor. Yıkılan kulenin üzerine bakın bir kart seçtim. Size anlatıyor evet gerçekten. Değnek sekizlisiyle sizinle hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda iletişime geçecek. Diyeceksiniz ki bu bir mucize, beklemiyordum. Bakın bütün kötü olayları yaşayıp oradan çıkacak, çıkmasını dilerim. Çünkü intikamlar var burada, ben gördüm. Çünkü kartta yani her şeyi yaradan bilir ama okumanın enerjisi böyle akıyor. Ben gizlemiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben söylerim. Ölümde görsem söylüyorum. Söyleme diyorlar bazıları. Söylüyorum ya. Yani enerji böyle akıyor. Ben de böyle konuşuyorum. Ben her şeyi bilemem. Kim biliyor? Her şeyi yaradan biliyor. Ama enerji böyle akıyorsa ben konuşurum. Burada da bakın sizi yıkan aklınızdaki kişi sizin hiç beklemediğiniz bir anda aniden gelişen bu olaylar var ya, bu samyeli gibi onu öyle bir uçurup öyle bir duvara toslayacak ki o bu insanların arasında öyle bir duvara toslayacak ki kaçarak çıkacak arkadaşlar ve iletişime geçecek sizinle ve size böyle bir teklifte bulunacak. Elle tutulur, gözle görünür bir teklif, söz, nişan, evlilik ya da bir beraberlik. Ben sana aşığım diyecek, seninle mutlu olmak, bir yuva kurmak istiyorum ve ben sana çok güveniyorum diyor arkadaşlar. Güvendiği yerlerden gerçekten çok fırtınalı, bakın çok fırtınalı, çok kasvetli olaylar yaşayacak. Görüyorsunuz, herkes birbirine, yani kim kime geçirirse indiriyor, herkes birbirinin kafasına indiriyor adeta. Ve bu da hiç iyi bir kart değil yani arkadaşlar. Büyük ihanetler görecek, insanların gerçek yüzünü görecek, yaptığı seçimin ne kadar yanlış olduğunu görecek ve burada çok kavgalar, gürültüler olacak. Sonra diyecek ki gerek yok, ben mutlu olmak istiyorum.
Demek ki onun da bunu öğrenmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Mecburum gitmeye deyip seçim yaptığı alanda en büyük nankörlükle, en büyük yalanla, dolanla, ihanetle, iftiralarla yüz yüze gelecek olan bir aklımızdaki kişi var. Şuralara ben bir kart seçmek istiyorum ama bakın sizinle iletişime geçiyor ama şuraları da ben merak ettim. Aklımızdaki kişi gelecek ve size gerçekten geçmişten beri geri geliyor arkadaşlar. İlahi adaleti yaşadıktan sonra geliyor. Onun için kimse var olan düzeni kolay kolay bozmaz. Seçimini yapar, orada yaşaması gerekeni yaşar, sonra oradan çıkar. Kaderde de kavuşmak varsa zaten kavuşuyorsunuz. Şuraya, şuraya ve şuraya bir kart seçmek istedim. Şimdi buraya gelen kart tılsım olmuş. Bu aileyle ilgili kurulu ya da kan bağlarıyla alakalı kurulu. Bu bir miras, para, hani böyle toprak, mülkiyet, bunlarla alakalı bir durum olma olasılığı çok fazla. Hatta varsa iş ortaklıkları, bunlarla alakalı ondan çalınan, ona doğru söylenmiyor. Cebine atılan paraların çoğu cütlanmış, yani cebe atılmış. Böyle bir durum yaşıyor ve bütün bunları yaşayıp bu kavgaların, gürültülerin içindeyken arkadaşlar, böyle kötü bir çevrenin ya da kötü bir aile çevresinin içindeyken burada diyor ki etrafım çok kalabalık ama benim aklımdasın sen. Yanımda başkası, aklımda sen diyor arkadaşlar ve zaman zaman bilmiyorum hissediyor musunuz, gözyaşı akıtıyor ve burada zaten ne demiştim? En kötü kartlardan biri çok kötü manipüle edilmiş. Ya aklınızdaki kişi seçim yapmış ya, bakın siz bana sorsanız ben burada onun için ne düşünüyorum diye sorsanız aklınızdaki kişi ava giderken avlanmış mı dersiniz? Saf mı dersiniz? Saflık da var gibi hissettim yani. Çünkü çok oyunların içinde kalmış ama sonrasında doğru yolu bulmuş arkadaşlar. Çünkü bu üçüncü kişiler onun kalbini yakmış, acıtmış ve kılıç üçlüsü aynı zamanda manipülasyondur arkadaşlar. Tıpkı kılıç beşlisi ve kılıç yedilisi gibi arkadaşlar. Üçüncü kişiler tarafından manipüle edilmiş. Hem de çok kötü manipüle edilmiş. Onu kalbini acıtmışlar, yaralamışlar. O üç kılıç nasıl kalbi saplanmış ya, aynı öyle bir yürek acısı yaşıyor arkadaşlar. Ve bütün bunları yaşadıktan sonra bakın burada seçim yaptığı alanda ilahi adaleti yaşadıktan sonra size geri gelen ve sizinle iletişim kuran bir aklımızdaki kişi var. Evet.
Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız ve yorumlarda da bulunursanız çok sevinirim. Bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Siz rahatlıyorsunuz. Yorum yapın, kimse sizi tanımıyor. Yapın ve rahatlayın arkadaşlar. Çünkü insanlar kolay kolay özelini bir başkasına anlatamıyor. Orada rahatlıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Kimse kimseyi tanımıyor. İsteyen yapabilir tabii ki. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.